Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Bu benim en sevdiğim meyve suyu anne.
Pekala, piknik için hepimiz hazırız.
Hadi gidelim anne, hadi.
Hayır, henüz değil. Birazdan çıkarız. Gitmeden önce halletmem gereken şeyler var.
Kayu hemen pikniğe gitmek istiyordu. Annesinin neden beklemek istediğini anlayamıyordu.
Pikniğe şimdi gidebilir miyiz baba lütfen?
Şimdi mi? Ama daha yemek zamanı değil ki.
Yemek zamanı ne zaman?
Çamaşırlarla işin bittiği zaman yemek zamanı olacak.
Aa. Benim.
Evet, bak bir düğmesi eksik. Yeni bir tane bulacağız ve piknik için ceketini giyeceksin. <laughs>
Piknik mi dedin anne? Yemek saati geldi mi yani?
Hayır Kayu, daha değil canım.
Aa. Baba. <laughs>
Kayu, beni çok korkuttun.
İşim bitti mi? Gidebilir miyiz?
Biliyor musun, zaman bazen çok yavaş geçiyor gibi gelir insana, hem de çok. Hey, zamanı tutmak ister misin? Sen bize gitme zamanının geldiğini söyleyen kişi olacaksın.
Gerçekten mi?
Evet dostum, gerçekten. Yelkovan ve akrep on ikiyi gösterdiğinde yemek zamanı gelecek. Saati öyle ayarlayacağım ki yemek saati geldiğinde alarm çalacak. Bunun gibi.
Aa, teşekkür ederim baba.
Kayu çalar saatle çok eğleniyordu. Zamanı tutma işini yaptığı için gurur duyuyordu.
Daha zaman gelmedi.
Ben de.
Hadi Rosie.
Babası saati ona vermişti. Rosie'nin saatle oynamasını istemiyordu.
E, saatim. Rosie, onu sen mi aldın yoksa?
Kayu olanlara inanamıyordu. Zamanı tutma saati ortadan kaybolmuştu.
Zaman tutma saatim kayboldu anne.
Saatin nerede olduğunu biliyor musun Rosie?
Hayır.
Aa, buralarda bir yerde olmalı. Bir bakalım.
Caillou saatini kaybetti.
Burada değil.
Burada olabilir mi acaba? Bir bakayım. Hayır.
Hiç moralini bozma Kayu. Harika bir piknik yapacağız. Saati belki sonra bulabiliriz.
Hayır, gitmek istemiyorum ben. Zaman tutma saatimi istiyorum, tamam mı? Saatim! Yemek zamanı. İşte şimdi pikniğe gidebiliriz, değil mi?